Düşünce neden bu kadar ikna edici? Hiç düşündün mü? Evet, Gizli Saklı Podcast'te hepiniz hoş geldiniz kıymetli dinleyenler. Hemen geçen haftanın kazanan yorumunu etiketliyorum, size de gösteriyorum ve bölüme başlıyoruz. Şimdi dürüst olalım. Zihninden geçen her düşünceye inanıyor musun? Muhtemelen hayır diyeceksin. Ama iş pratiğe geldiğinde bir düşünce geliyor ve sen farkına varmadan ona göre davranıyorsun. Çünkü zihin doğruyu arayan bir yer değil, zihin güven arayan bir yer. Hız için çalışıyor, hayatta kalmak için çalışıyor, derin düşünmek için değil. Bu yüzden zihnin sorduğu soru şu değil: bu düşünce doğru mu? Asıl soru şu: bu bana tanıdık geldi mi? Tanıdıksa, bir yerden bilindik geliyorsa, daha önce de duyduysan işte o zaman zihin rahatlıyor. Ve rahatladığı şeyi de gerçek gibi sunuyor. O yüzden bazı düşünceler var ya, yanlış olduklarını biliyorsun aslında. Mantıken bakınca saçma bile geliyor ama yine de içinden şöyle diyorsun: Evet ama bir şey var bunda. İşte o bir şey doğruluk değil, alışkanlık. Yetersizim, geç kaldım, beni sevmiyorlar. Bu cümleler ilk söylendiğinde can acıtır, değil mi? Ama tekrarlandıkça garip bir şekilde tanıdıklaşmaya başlar. Tanıdık olan da zihin için güvenlidir aslında. Bir de işin duygu tarafı var. Şunu fark etmiş olabilirsin. Aynı düşünce her zaman aynı etkiyi de yapmıyor. Bazen aklından bir şey geçiyor ve umursamıyorsun. Bazen aynı cümle gelir ve bütün gününü etkiler. Farkı yaratan şey düşünce değil, duygudur. Yoğun bir duygu varsa düşünceye adeta mühür basar. Kaygı varsa bir şey olacak. Utanç varsa benimle ilgili bir sorun var. Öfke varsa bir haksızlık yaptı gibi düşünceler. Hüzün varsa da bir şey kaybedildi. Ama düşünce hala bir cümledir aslında orada. Ama duygu onu sanki bir karar gibi hissettirir bize. Ve sen o noktada artık düşünceyi tartışmazsın. O düşünceyle hareket edersin. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Duyguyu içselleştirdin. İşte kilit nokta burada başlıyor. Özdeşleşme. Aslında kelimenin içinde saklı çözümü. Özdeşleşme. <laughs> Evet. Normalde şöyle bir fark var. Aklımdan başaramayacağım düşüncesi geçti cümlesiyle başaramayacağım. İlkinde bir mesafe var. İkincisinde yok. Bu olaya literatürde de bilişsel kaynaşma deniyor. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Yani düşünceyle ben birbirine yapışıyor. O an düşünce artık bir fikir değil, bir yorum değil, bir ihtimal değil. Gerçek gibi konuşuyor. Ve ilginç olan da şu. Buna inanman için düşüncenin güçlü olması gerekmiyor. Tekrar etmesi yeterli.
Kaynaşma olduğunda genelde üç şey aynı anda olur. Bir, zihin hızlanır, sürekli kanıt arar. Bak yine oldu, bak hep böyle. İki, beden devreye girer, kalp atışı hızlanır, değil mi? Nefes alışverişimiz hızlanır. Mide belki sinyaller vermeye başlar. Üç de davranış daralır, kaçınmaya başlarsın. Kısıtlanırsın, belki ertelersin, savunmaya geçersin. Yani düşünce artık sadece kafanın içinde değildir, hayatının direksiyonundadır. Artık pergelini açmış, gönyeni koymuş ve sınırını çizmişsindir bile. Peki neden bazı düşünceler özellikle senin gibi gelir ha? Çünkü çoğu zaman o sesler gerçekten de seninle başlamadı. Çocukken duyduğun cümleler vardır ya, gençken içine işleyen sözler belki. Hata yapma, daha iyisini yapmalısın, ayıp, ne bileyim insanlar ne der, şimdi sırası mı? Başta dışarıdan gelirler, gerçekten de böyle olur. Sonra zamanla senin tonunu alırlar. Ve bir noktadan sonra şöyle hissedersin kıymetli dinleyen, bunu ben düşünüyorum. Jung'un diliyle söylersek bunların bir kısmı personadır. Topluma uyum sağlamaya çalışan maskelerimizdir. Bir kısmı gölgedir. Bastırılmış ve kabul edilmemiş taraf. Bir kısmı da iç otoritedir diyebiliriz. Sürekli kontrol eden, uyaran, sınır çizen o ses. Ama hepsi ortak bir şeyi yapar. Sana aitmiş gibi konuşur. Zihin geçmişi geleceğe taşımayı sever. Kaygı genelde ilerisiyle ilgilidir deriz ama aslında teknik olarak geçmişin genellemesidir. Geçmiş genellenmeye başlandıkça kaygı artar. Bir kez olduysa yine olur. Bir kez acıttıysa hep acıtır. Ne bileyim, bir kez utandıysan hep utanırsın. Zihin olasılık hesabı yapmıyor aslında. İstatistik tutmuyor. Anı ezberliyor. Ve o ezberi alıyor, geleceğe koyuyor. Sonra hikayeleştirmen başlar. Bir düşünce gelir, arkasından bir hikaye. Bu iş olmaz çünkü ben zaten hep yarım bırakırım. Bu cümleler tanıdık geliyor mu bilmiyorum. Evet, bak geçen sefer de böyle olmuştu. Demek ki gerçek. Zihin anlam sever, boşluk sevmez. O yüzden hikaye üretir. Ürettiği hikayeye de inanır. Bu noktada düşünce bir anahtara dönüşür. Ama her anahtar doğru kapıyı açmaz. Düşünceni yine yanlış anahtara dönüştürdün. Biraz da ben genelleyeyim seni. Rahatsız edici değil mi? Kendine otomatik olarak yaptığında bu. Zihin eline ne geçtiyse ilk gördüğü kapıyı açmaya çalışır. Peki bu neden hala devam ediyor? Çünkü işe yarıyor. En azından kısa vadede kontrol hissi veriyor sana. Hazırlıklıyım diyorsun. Sorumluluktan korur. Zaten olmaz deyip denememeyi meşrulaştırırsın. Kimliğini sabitler. Ben böyleyim demek belirsizlikten daha tanıdıktır. Ama bedeli vardır.
Seçenekleri azaltırken kontrol sana geçiyormuş gibi. Ama o sırada an kayboluyor. İşte bölüm üçün asıl sorusu bu mu? Bu düşünce bana mı ait? Hayır. Bu artık ikinci soru. O yüzden ikinci bölümümüz. Bana mı ait? Kime ait? Dinleseydin ikinci bölümü anlardın kime ait olduğunu. Asıl soru, bölüm üçün asıl sorusu şu. Bu düşünceye inanmak bana ne sağlıyor? Ve bana neye mal oluyor? Şunu fark ettim ki arkadaşlar, İspanyollar bu kalıbı çok sık kullanıyorlar. Bana mal oldu kalıbını. Sürekli me cuesta diyorlar. Biz mesela daha büyük felaketlerde kullanıyoruz değil mi? Örneğin üniversitede yanlış bölümü seçmem beş yılıma mal oldu deriz. Ama me cuesta salir, me cuesta viajar dediğinde bir İspanyol dışarı çıkıp gezmek istemediğinden, ona mal olduğundan söz ediyor. Hemen bir alma verme dengesi kuruluyor İspanyol birinin zihninde otomatikman. İşte çıkıp gezmeye değer mi? Bana neye mal olacak? Ama çoğu zaman me costó mi cansancio cevabı gelir. Gezmek İspanyol'un yorgunluğuna mal olurken bizler hayatlarımız ancak kökten değişince mal oldu kelimesini kullanıyoruz. Bu da kültürün dile bir yansıması. Elbette başka bir konu ama bahsetmek istedim. Geri dönüyoruz ve yavaşça bitiriyoruz bölümümüzü. Günümüzden küçük ama güçlü bir örnek vermek istiyorum. Mesajıma geç döndü. Anında gelen otomatik düşüncen veya yorumun değer vermiyor. Duygun ne? Kaygı var, öfke var. Davranışın ne? İğnelemek istiyorsun, belki geri çekiliyorsun. Bazen de takip ediyorsun karşı taraf ne yapacak diye ama bir durup bakınca bu düşünce bana ne sağlıyor? Kendimi terk edilme ihtimaline mi hazırlıyorum yoksa? Neye mal oluyor? Bunu kullanacağız arkadaşlar günlük hayatımızda. Özen gösterelim, bu soru kıymetli bir soru. Evet, bu bölümün devamı da yorumlarda olsun. Aklına gelen ilk cümleyi bırakman yeterli. Bir tane yorumu e, beraber inceleyeceğiz. Diğer bölümde e, tartışacağız diyebilirim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi ki varsınız. Takipte kalınız. Hoşça kalın.